Hayatın değişik birimlerinden bir sürü insan yurt dışına kaçmış bunlar. Üçü dördü bir araya gelerek belki bir evde kalıyor. Burada antiparantez bir şey arz edeyim. Gittikleri yerlerde, bazı yerlerde yabancılar diyor ki birisi duygulanarak belki anlattı. Geldi bana dedi ki benim falan yerde bir evim var, laf olmasın. Yaz günleri mi oturuyordum, orada oturabilirsiniz, kira vermenize de gerek yok. Bir mali sıkıntım varsa onu da ben karşılarım dedi yabancı. Bu insanlar mevzuunda bence seferber olmak lazım. Tıpkı Ansar-ı Kiram efendilerimizin muhacirini fiham efendilerimize bağırlarını açıp bağ ve bahçelerini ortak yaptıkları gibi bu mülahazayı geliştirmek, böyle organizasyonlara gitmek lazım. Hemen birdenbire arzu ettiğiniz ölçüde büyük çapta bir şey olmayabilir. İlk planda bulduğunuz 3-4 tane samimi insana hislerinizi ifade edersiniz, mazlumiyeti, mağduriyeti anlatırsınız. Onlar ne yapıyorlarsa onu yaparlar. Zalimler tarafından gadre uğrayan, mazlumiyet ve mağduriyet yaşayan kardeşlerimize imkanı varsa ceketimizi satarak bence onun parasıyla onlara bakmayı insanlığın gereği, İslamiyet'in gereği, İsar ruhunun gereği, adanmışlık ruhunun gereği. Evet, o iyiliğimizi devam ettirmeye bence bakalım.